Şu an kemikleri bile yoktur arkadaşlar. Yani muhtemelen araştırmadım ama mezar yeri bile belli değildir. Ama onun bahsettiği yerde şu an tam bahsettiği alandayım. Şimdi tam arkamda Topkapı Sarayı, önümde de Aziz Pavlov Yetimhanesi. Ee, bugün size tarihin neden beni bu kadar heyecanlandırdığı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ee, on ikinci yüzyılda yaşayan bir kadın tarihçi Anna Komnene bir yazı yazıyor Aziz Pavlov Yetimhanesi hakkında. Ee, babasının işte Alexios Komnenos, yani imparatorun burayı yeniden inşa ettiğinden bahsediyor. Ee, yazısında buranın e, işte yetimler, körler, işte savaş gazileri tarafından kullanıldığını e, ha, ve bir dil bilgisi okulu olduğunu, yani buradan İskitlerden tutun Yunanlara kadar herkesin eğitim gördüğü, tüm çocukların eğitim gördüğü bir yetimhane olduğundan bahsediyor. E, zaten bu yetimhanenin tarihi altıncı yüzyıla kadar e, gidiyor. Ve tabii retorik vardır muhtemelen. Yani biraz e, mübalağa vardır. Yani retorik şey oluyor arkadaşlar. E, bilgiden çok e, nasıl diyeyim, inandırıcılık daha önemlidir o tür yazılarda. Tabii babasının e, kızı, yani imparator kızı olduğu için bunu söylemesi çok doğal. Ama anlattıkları hala burada. Yani Aziz Pavlov Yetimhanesi hala burada. Şu an Gülhane Parkı'ndayım. E, işte o bahsettiğim yetimhanenin bir planı burada. Aziz Pavlov Yetimhanesi'ni zaten okuduğum yazılarda, buradan alıntıladığım yazılar. Şöyle plana bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de garip olan şu, epik hissettiren şu, on ikinci yüzyılda bir e, hanımefendi, işte bir kadın tarihçi Anna Komnenos dediğim, e, belki şu an kemikleri bile yoktur arkadaşlar. Yani muhtemelen araştırmadım ama mezar yeri bile belli değildir. Ama onun bahsettiği yerde şu an tam bahsettiği alandayım. Ve muhtemelen o da buraları gezdi. Hani muhtemelen o da buraları gördü. Yani dokuz yıl sonra onunla aynı ayak izine basmak, onun yazdığı kitabı, onun yazdığı kısımları okumak, onun yazdıklarıyla burayı bulmak, onun anlatımıyla burayı gözden geçirmek. E, bu çok güzel bir his arkadaşlar. E, bu çok güzel bir heyecan. İnsan hayatını daha da anlamlandırıyor böyle nüanslar. E, dediğim gibi arkadaşlar, hani tarih, gerçekten tarihin bu güzel tarafı var. Yani tam dokuz yüz yıl. Hani insan ömrü için muazzam uzun bir süre ama e, kadın ele almış, yazmış. Bugün biz hala oradayız. Muhtemelen yapının çoğu toprak altındadır. Eğer tabii parçaları bir yerlere götürülüp başka şeyler yapılmadıysa. E, ki biliyorsunuz hani o dönemin Konstantinopolis'inden hani bir şey yıkıldıysa onun malzemesini başka yerde kullanmak çok şeydi. Yani çok doğaldı. Osmanlı'da da bu vardı. E, ama Pavlov Yetimhanesi hala burada, zaten birazdan arka planda vereceğim. E, sütunlar var hala, böyle e, oda kemerleri bulunuyor. Ama dediğim gibi buradaki asıl nüans şu, hani diyor, şu an mezar yeri bile muhtemelen belli olmayan bir hanımefendinin yazdığı yazılar hala burada mevcut, hala yerinde ve biz oradayız. Belki e, bizden sonrakiler de burada olacak eğer tabii yapı korunursa. E, bu bana garip hissettiriyor arkadaşlar. Çok güzel hissettiriyor. Umarım size de öyle hissettiriyordur. Kendinize iyi bakın.